üç yüz otuz beş altı yüz yirmi. Buradaki skalaya attım bak. Buradaki çıkışın, Fibonacci'nin bu akımın tepe ve dibine attım. Dolayısıyla burada bak bu yaptığı çıkışın birinci stepte altmış bir nokta sekizinde destek bulmaya çalışmış. Aynı zamanda orada iki yüz otuz üç günlük hareketli ortalaması bak tam burada destek bulmuş. Sonra tekrar bir yukarı dönme çabası, sonra soruşturma ve tutuklanma derken bak altmış bir nokta sekizde birinci düşüş dalgasını dengeleyen BİM ikinci düşüş dalgasında yetmiş sekiz nokta altıda dengelemiş. Nokta atış. İğnenin ucuna baksın yatırımcılar. Görüyor musun? Bak burası bir yetmiş sekiz nokta altı.
Hı hı.
Şuradan görebilirler. Dolayısıyla burada da hani endekste yukarı gideceksek dokuz bin sekiz yüz on geçilmeli dedim ya. İşte o BİM'deki o rakam dört yüz seksen iki yetmiş dört. Sebebini anlatayım yine. Burada bak bu düşüşte destek olarak çalışan iki yüz otuz üç hareketli ortalama kırıldığı için şimdi iki gündür yukarıdan tencere kap-, e, tencere kapak hikayesiyle baskı yapmaya başlamış. Dolayısıyla burada dört yüz dört yüz bir seviyesinden başlayan hareketin, cümleme dikkat, trende dönebilmesi için dört yüz seksen iki yetmiş üç üstü çarpı iki kapanış verirse şunu deriz: BİM İmamoğlu tutuklanmasını fiyatın içine koydu deriz. Tabii yeni bir habere gelmedikçe şerhini de koyalım. Çünkü hassas bir dönemdeyiz. dört yüz seksen iki yetmiş üç geçene kadar yukarıda dört yüz seksen iki yetmiş üç ile dört yüz kırk dört bölgesinde bir süre endeksin göstereceği karar refleksini görmek isteyebilir BİM. Bu anlamda bu grafikle ilgili biraz öyle orta ve uzun vadeli daha farklı bir perspektiften bakacak olursan iner diye anlatmayacağım. Bak kendime şerh koyuyorum. İner diye anlatmayacağım ama inerse diye anlatayım. üç yüz doksan altı üç yüz altmış sekiz bölgesi yatırım tavsiyesi olarak değil, Selçuk Gönençler gözüyle. İner diye söylemiyorum, tekrar ediyorum. üç yüz doksan altı üç yüz altmış sekiz bölgesi Türkiye'nin bir değerinin teknik analizde çok ciddi törpülenmiş bir fiyatı demek olur. Tamam. Ancak öbür taraftan ben trend arıyorum.
Hı hı.
Ben ucuzluk aramıyorum. Ben trendin içinde trend varsa para kazanılacak gerçeğiyle iş yapmak istiyorum diyorsanız dört yüz seksen iki yetmiş üç geçilene kadar değer mi değer ama taşıtırlar. Tamam. dört yüz seksen iki yetmiş üçün üstünde de ben sana söyleyeyim BİM'de beş yüz on dokuz beş yüz elli üç hareketi tetiklenir. dört yüz seksen iki yetmiş üç geçene kadar dört yüz seksen üç dört yüz kırk dört bandında BİM e, haberin dengelenmesini bekleyecek.